Selam millet, selam millet, Alphan Ecevit, dikkat eksikliği ile yaşam. Selam millet, Alphan Ecevit, dikkat eksikliği ile yaşam kanalına hoş geldiniz ve bugünkü konumuz, ben 4 sene önce bir tane, 4 sene olmuştur herhalde artık, bir tane dikkat eksikliği bayağı araştırdıktan sonra 3 sene sonunda dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile ilgili bir video yaptım Alphan Ecevit kanalına ve birçok insan izledi. Ağırlıklı 30 yaş üstüydü ve bir sürü soru geldi ondan sonra bu 3 4 sene içinde ve o sorularda en çok şey, en büyük tavsiyen neydi? Hani dikkat eksikliği olan birine en büyük tavsiyen neydi? Birkaç tane tavsiyem var hayatınızı böyle birazcık daha sıkıntısız götürebilmek için. Ben kimim de bu tavsiyeleri veriyorum? Ben kimseyim. Ben kendi yaşamıma göre, ben kendi yaşadıklarıma göre bu tavsiyeleri veriyorum ve herkesin hayatında yaşadıkları farklıdır. Herkesin tepkileri farklıdır. Ha, bu kanalda benim amacım daha çok hani dikkat eksikliği olan bir sürü insan var. Hepimiz farklıyız ve birbirimize destek olmalıyız. Aşağı yorumlarda birbirinize yardımcı olun, cevap verin, kendi yaşadıklarınızı paylaşın. Çünkü bence bunları paylaşarak hem kendimizi daha iyi hissediyoruz hem de aa ben tek değilmişim, benim gibi birkaç insan daha varmış, hatta bir sürü insan varmış. O yüzden değil, kendimi daha iyi hissediyorum. Ve benim bu videoları, o ilk videoyu yapma sebebim yalnız olmadığınızı göstermek içindi. Benim içimde, bizim içimizde genelde insanlara yardım etme, onların iyiliğini düşünme duyguları var ve bunu kötü niyetli veya bir şey bekleyerek yapmıyoruz. İnsanların daha iyi olması için, daha iyi hissetmek için, hissettirmek için yapıyoruz. Bu bence dikkat eksikliğinin en güzel özelliklerinden biri. Ama tabii bir sürü kaos, kötü özelliği var ve bunlardan kaçmak için veya işte hayatınızı devam ettirmek için size birkaç tane tavsiyem var. Birincisi arkadaşlarınız. Arkadaşlar, iş hayatında bir yorum yapamam. Sonuçta bazen mecburuz. Ama arkadaşlarınız, dostlarınız, etrafınızdaki insanlar, güvendiğiniz, güvenmediğiniz, işte bir şey olduğu için sevdiğiniz insanlar, arkadaşlar sizi geren, üzen, tereddüt ettiren, güvendirmeyen, sizi kötü hissettiren bu insanlardan uzak durun. Bu insanlar sizin babanızın oğlu olsun, en yakın yıllardır arkadaşınız olsun, şu bu olsun. Eğer sizi aşağı çekiyorsa, sizi bir şekilde kötü hissettiriyorsa ondan uzak durun. Aa, eğer uzak durursam yalnız kalacağım. Kesin birçoğunuz düşüneceksiniz bunu. Yalnız kalın arkadaşlar. İnanın etrafınızda öyle insanlar olmasındansa yalnız kalmak çok daha iyi bir şey. Ayrıca yalnız kaldığınızda sıkışıyorsunuz, başka arkadaşlar, başka dostlar, başka insanlar buluyorsunuz. Hayatta eğer çabalarsanız yalnız kalmaz. İlla bir arkadaş, yani illa çok fazla insanda olmanızı da gerek yok etrafınızda. Aileniz çok önemli. Eğer ailenizde bir şeyler parça parça paylaşabiliyorsanız. Dostlarınız, az öz dostlarınız olsun, onlarla bir şeyler paylaşabilin. Onların eşleriyle. Benim iki tane çok yakın dostum var ve ikisinin eşleriyle de aynı şekilde samimiyim. Onları ikisini de çok seviyorum. Yani ikisi de farklı dünyalar, ikisiyle de farklı şeyler paylaşıyorum. Ama ikisi de bana her zaman iyi hissettiriyor. Kötü hissettiriyor. Bazen kötü de hissettiriyorlar. Ama bana her zaman Beni anlıyorlar, beni germiyorlar, beni aşağı çekmiyorlar, benimle dalga geçmiyorlar, beni kullanmıyorlar, beni eleştirmiyorlar. Eleştiriyorlar bazı, o olmalı da bu arada. Sizi kötü hissettiren insanları etrafınızdan uzak. Bu bir. İkincisi, ne de iyi olduğunuzu anlayın. Ne de iyi olduğunuzu. Ben hayatımda en sevdiğim şey paten, agresif paten ve benim bütün hayatımı o yönlendirdi. Paten sayesinde kameraya başladım, YouTube'a başladım falan filan. Ve bunu söylemek kolay. Ben ilk patene başladım. 14-13 yaşında o pateden mor böyle işte kırtasiye pateniydi. Ortadan yarıldı. Bir daha hiç üstüne düşünmedim. En yakın arkadaşımla ikimiz de kayıyorduk. Gitti. Ondan sonra bir iki sene sonra, bir sene sonra başka yakın arkadaşlarım paten kaymaya başladı. Ben de paten aldım ve alış o alış. Ondan sonra öyle dümdüz bütün bugüne kadar paten kaydım ve paten beni hayatımı yönlendirdi. Ve yani demek istediğim şey, bazen onu deneyip atlayıp sonra hayata bir daha devam etmiş oluyorsunuz. Dönüp bir bakın hayatınıza. Ben ne de iyiydim, neyi çok seviyordum, neden keyif alıyordum, neden sıkıldım. Hani iyi olup da sıkıldığınız şeylerin de üstüne gidin. Bence bunlar çok önemli. Ondan sonra dediğim gibi hani bir şeyde de kötüyseniz matematikte, okumada, yazmada arkadaşlar bu üçünde de hani bir insan ne kadar kötü okuyabilir? Çok yavaş okur. Bazen disleksim olduğunu düşünüyorum. Emin değilim. Ve eskiden hani bir tek okuyarak öğrenir zannediyordum. Yo, ben yazarak öğrenirdim, ezberlerdim ve izleyerek de öğreniyorum. Videolardan bir sürü şey öğrenebiliyorum. Onun için bir şeyde kötüyseniz artık onun üstüne gitmeyin. Onun alternatifini bulmaya çalışın. Bu 30 sene geçtiyse aradan. Hani 17 yaşındaysanız ve kötüyseniz birazcık savaşmanız lazım. Bunu yapın. Ama 30 yaşınıza gelmişsiniz, senelerce çalışmışsınız ve olmamış, gelişmemiş. Boş verin. Onun üstüne daha gitmeyin. Kendinizi de üzmeyin. Okuyamıyorum diyorum bakın. Gerçekten hani utanç verici, üzücü bir şey. Ne yapayım abi? Yok. Onun yerine 30 milyon tane spor yapabiliyorum. İşte YouTube yapabiliyorum. Şunu bunu yapabiliyorum. Yapacak bir şey yok. Ben okuyamıyorum. Alternatiflerini buldum kendim geliştirdim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan bir insan sevdiği şeyi yapmak zorunda. Çünkü onun dopamini o. Çoğumuz sevmediğimiz hayatlarda, sevmediğimiz işlerde çalışıyoruz ve zorlanıyoruz. Onun için sevdiğiniz şeyin peşinden koşun. Sevdiğiniz şeyi yapmaya çalışın. Ben YouTuber olmaya çalışıyorum. 6 senedir. Hani çocukluğumdan beri belliydi. Skeçlerle, şunlarla, bunlarla. Ama insanlar ne der, ayıp olur, yanlış anlaşılır diye yapmadım, uzak durdum, şu bu. Şu son 6 senedir bütün her şeyimi buna veriyorum olması için. Kendimi şu an başarısız hissediyorum. İşte 33 bin takipçim var bir kanalda. İşte burada bu kadar takipçi var. Sadık'la 5 ay var falan. Başarısız hissediyorum ama başarılı çok göreceli bir şey. İyi olduğunuz şeyleri yaparsanız, sevdiğiniz şeyleri yaparsanız başarınız, motivasyonunuz, kendinize olan güveniniz, sosyalleşmeniz, her şey daha doğru olacaktır. Yani sevdiğiniz şeyin peşinden koşun. İşiniz olsa da başka şeyler. Bu çok önemli. Ve kendinizi sevin arkadaşlar. Şu an piştim, çok piştim. Terledim bile 2 dakikada. Ne dedim? Sevdiğiniz, bakın inanılmaz bir şey mesela. Şimdi unuttum. Sevdiğiniz şeyi yapın demedim. Önemli bu bak. Neyse, döndü. Az önce bir cümle ağzımdan çıktı. Ondan sonra ne diyordum ben diye unuttum. Ne diyordum arkadaşlar biliyor musunuz? Kendinizi sevin. Evet, çoğumuz sevmiyoruz. Çok zorlanıyoruz ve hep başarısız buluyoruz, yetersiz buluyoruz, eksik buluyoruz, farklı buluyoruz, şu bu. Abi yapmayın lütfen, kendinizi sevin. Bu benim için, kendim için de dahil. Ben de savaşıyorum kendimi sevmek için, kendime inanmak için, kendime güvenmek için. Benim hayatım bu video yapmak. Bu YouTube'a başlamadan önce işte bütün hayatımı kameraya çektim. Ve o özel anları mesela bir araya getirip işte kendime bir video yaptım. Adını da, şarkının adı da şeydi. Hatırlayacağım bir hayat yaşa. Live and Remember Life You'll Remember. Ve o şu an ona bakar, o videoya bakar. Alphan bak bunları sen yaptın, bunları sen başardın. Ben biraz kendine gurur duy. Bu. Etki eder miydi? Ederdi. Biraz ederdi ama ederdi. Şimdi birazcık daha okeyim kendimle. Birazcık daha kabulleniyorum ki etrafındaki herkes manyak mısın diyor. Hani sen nasıl kendini sevmiyorsun? Niye kendine başarılı bulmuyorsun? Bir şeyi iyi yaptığını düşünmüyorsun? Çocukluğumdan beri yaptığım hatalar yüzünden. Çocukluğumdan beri hep hani okulda başarısız olduğum için, normal hayatta insanlarla aynı dili konuşamadığım için kendimi sevmeyip hep kendim bende bir problem var diye düşündüm. Ya abi herkes farklı, herkesin kendi problemleri var. Bazılarının hani büyük, bazılarının ufak. Siz kendinizi sevin, yaptıklarınıza gurur duyun. Dediğim gibi başarı çok göreceli, göreceli de değil. Başarı çok farklı bir şey. Bir insanın hayatını değiştirmek, ben binlerce insanın hayatını değiştirdim. Hani bir sporu iyi yapmak, ben 3 spor, 4 sporu iyi yap ama yazı yazamıyorsun, okumuyorsun falan deyip böyle aklıma direkt onlar giriyor. Abi hani bununla savaşacaksınız. İyi olduğunuz yönleri görüp ben iyiyim, ben ya bir şeyleri yapmaya çalışıyorum deyip savaşacaksınız arkadaşlar. Ve lütfen bu kanalda aşağı düşüncelerinizi, fikirlerinizi, yaşadıklarınızı, gördüklerinizi, sorularınızı yazın. Birbirinizle paylaşın, birbirinize destek olun. Bu kanalın benim için tek sebebi birbirimize destek olmak için ve hani başarılı olmak için, daha iyi yerlere gelmek için, birbirimize bir şey katabilmek için ve hani dikkat eksikliği olan insanlar manyak insanlar. Hani iyisi de kötüsü de ama çok farklı bakıyoruz hayata. Eğer kafanız biraz çalışıyorsa inanılmaz şeyler yaratabilirsiniz. Hani ve hep örnek vereceğim dünyanın en başarılı insanlardan hani Michael Jordan'dır, Jim Carrey'dir, Will Smith'tir, Tom Cruise'dur, Shaquille O'Neal'dır. Bunların hiçbiri normal insanlar değiller. Dünyaya çok etki yaratmış insanlar. Bunlar büyük ihtimalle kendilerini seven yani ve kendilerine güvenen insanlar çünkü bir şeyde çok iyilerdi ve o hayatlarını yönlendirdi. Ben bir şeyde çok iyi, Türkiye klasmanında iyi olabilirim belki. Hani biliyorum mesela. O pateni çok iyi biliyorum. Onun için o beni iyi hissettiriyor. Onu sevdiğim arkadaşlarımla konuşabilmek, bunları paylaşabilmek. Sosyal böyle şeylerde böylece sosyalleşmek kolaylaşıyor, iyileşiyor falan. Benim size vereceğim tavsiyeler bunlar. Kendinizi sevin. Sevdiğiniz şeyin peşinde koşun. Sevdiğiniz şeyi anlamaya çalışın. Bulun iyi olduğunuzu, sizi iyi hissettireni. Sıkıldığınızda başka bir şeye geçin. Ama yine de öbürünü deneyin. Yine geri dönün. Hele iyiyseniz. Öbürü baştaki neydi? Sizi geren insanlardan, sizi kötü hissettiren insanlardan uzak. Gerek yok. Yalnız kalın ama uzak durun. Çok ciddiyim. Hani yaşadım, gördüm, oldu. Önümde maymun ettiler beni. Yıkımı çıkartmadım. Hayır biz kardeşiz, öyle şeyler olmaz mı bu ülkede? Nedir? Boş verin gerçekten. Biz gemileri çok kolay yakabilen insanlarız. Bazı insanlar da gerçekten o gemileri kolayca yakmanız lazım. Size faydası var mı, zararı var mı? Yani mümkün olduğu kadar çok fazla insan hayatınızdan çıkartmayın. Her insanın yeri var. Ama bildiğiniz gibi işte biz böyleyiz ya. Yani olacak ya olmayacak. Yapabiliyorsanız o dengeyi de kurmaya çalışın. Benim size dikkat eksikliği olan, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan ve hayatımın savaşını vererek işte bir yerlere gelmeye çalışan, bir şeyleri yapmaya çalışan ve uzun süredir bazı şeyleri yapan bir insan olarak sizlerle bunu paylaşıyorum. Biz efsane insanlarız, biz çok farklı insanlarız ama biz tek değiliz. Etrafımızda bir sürü bizim gibi insan var. Sorularınız varsa, merak ettikleriniz varsa, arkadaş başka insanlarla paylaşmak istedikleriniz varsa lütfen aşağı yorumlara yazın. Bence çok güzel olur. Çok değerli bir şey bu. Ben Alphan Ecevit. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ile yaşam kanalından güle güle.